Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Döner Efsanesi videosunda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Arkadaşlar iki bin yirmi beşin ilk videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Döner Efsanesi'ni oynuyoruz. Bu oyun iki bin yirmi beşin ilk oyunu diyorum ve hızlıca Döner Efsanesi'ne geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu Döner Efsanesi oyununda biz duvarı almıştık. Gördüğünüz gibi hemen buradan arkadaşlar gösteriyorum. Arka plan duvarını yenilemiştik ve çok güzel bir şekil olmuştu. Hırsızımız geldi arkadaşlar. Gözümüzü dört açmamız gerekiyor. Hırsız paraları çalıyor ve şimdi tabii ki ben buradan yine biraz para biriktireceğim arkadaşlar. Aldığımız duvar arkadaşlar biliyorsunuz ki artık bize daha fazla para getiriyor. Başla güne diyorum. Bakalım arkadaşlar, elimiz hızlanması gerekiyor. Hemen patateslerimizi kesiyoruz. Hemen alıştığımız üzere patatesler ve buradan hemen döner bıçağımızla arkadaşlar dönerimizi fullleyeceğiz. Tezgahımızı dolduracağız. Bize yardımcımız tabii ki hemen buradan arkadaşlar malzememizi de verecek. Dilenci geldi direkt kafadan ya. <laughs> Haydi bakalım şimdi hızlı bir şekilde davranmamız gerekiyor. Haydi let's go. Doldurduk arkadaşlar. Sosu da doldurduk. Hemen patatesler de oldu. Bunu kapatıyorum. Buradan çat diye yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi patates tekrardan tabii ki ekleyeceğiz. Hemen güzel bir şekilde lavaşımızı verelim. Patates ekleyelim. Hiç patatessiz isteyen olmuyor arkadaşlar. Bütün malzemeleri istiyorlar gerçekten. Bunlar aç <laughs> müşteri. <laughs> Hepsi her şeyden istiyor. Haydi bakalım verelim dönerlerimizi. Döner ustası olduk. Hemen patates ekleyeceğim. Patatesler çabuk bitiyor arkadaşlar. Gerçekten patates önemli. Döneri de kıvırdık. Hemen bir tane daha buradan patates keselim arkadaşlar. Tamam, bunlar biraz bekleteceğim. Bu bir taktik arkadaşlar. Siz de bunu oynuyorsanız bu taktiği yapabilirsiniz. Böyle rahat oluyor gerçekten. Kafanız da rahat oluyor. Hemen paket yapalım şimdi. Birer tane istiyorlar. Dilenci de hemen kafasına vurmayı unutmayalım arkadaşlar. Bazen unutuyoruz. Hemen parayı ver buradan. Hırsız da gelmeden hemen buradan paraları cukkalamadan hırsız da hemen buradan hemen biz alamamız gerekiyor. Bunları verdik. Bir tane buradan yapıştırdım. Güzel. Güzel başladık bence. Buradan ablamız geldi. Hemen ablamıza vereceğiz tabii ki. Hep bizim standart müşterilerimiz var. Bunlar bizim dönerimize alışmış ve bizim dönerimizden başka döner sevmiyorlar arkadaşlar. <laughs> Hep bize geliyorlar ve biz de tabii ki elimizden geldiği kadar bunlara döner vereceğiz. Hemen sosumu tamamlayacağım arkadaşlar. Hazır burada hemen yeni müşteriler gelirken bir de buradan hemen kesmek istiyorum dönerimi. Malzemeler çabuk bitiyor arkadaşlar. O yüzden de hızlı bir şekilde davranmamız gerekiyor. Tamam, hemen buradan patates ekledim. Kıvırdım. Aa, kıvıramıyorum. Tamam, tezgahımız dolmuş. Ablamıza iki tane verdim. Hemen buradan patatesi tekrardan keseceğim. Hırsız gelmeden hemen ona vuracağım arkadaşlar. <laughs> Vurduk. Parayı çalamadı. Çaldırmıyorum arkadaşlar parasını. Çünkü para önemli. Hemen bizim ama ayarlarımızı bozuyor hırsız. Bak buradan bir para unutmuşuk.
<laughs> O da hırsızdan düşmüş muhtemelen. Hemen bu abimizi de verelim. Bu da mutlu bir şekilde gitsin. Bu da geldi. Hemen buradan verdim. Bu ablamızı unuttuk. Hemen ona da ayarlıyorum. İki tane çek, iki tane döner. Haydi bakalım verelim. Dönerci ustası oldu. Tamam, kızmaya başladı kardeşimiz. Tamam. Aa, kardeşimiz kızma ya. Biz buradan hemen sana vermez miyiz? Seni mutlu etmez miyiz? Dönerimizi veririz. Hemen buradan aldım, topladım. Şimdi patatesleri yerleştirdim. Aha, yeni müşteri geldi. Teyzemiz geldi. <laughs> Bunu ilk defa görüyorum gerçekten. Bunu daha önce görmemiştim. Bu teyzeyi. Teyze de alışmış bize. O da geldi. Yeni yeni karakterler çıkmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde. Let's go. Bunları tamamlayalım hemen hızlı bir şekilde. Patatesler, soslar. Az kaldı. elli saniye daha yaparız ya. Para kazanmamız gerekiyor gerçekten. Hızlı bir şekilde tamamlayalım. Bunu da bir tane daha yapacağım. Tamam. Güzel. Mükemmel. Aha, ağlamaya başladı ortadaki çocuk. Çocuk ağlıyor arkadaşlar. Neden ağlıyorsun? Al çocuk, ağlama. Hemen mutlu oldu. Gördüğünüz gibi patatesleri aldım. Hemen buradan verdim. Oydu, <laughs> dil çıkardı ya. Bu Arap abimiz de dil çıkardı. Dönerimizi kıvırıyoruz ve devam ediyoruz. Daha otuz saniyemiz var arkadaşlar. otuz saniyede daha ben döner çıkartırım tabii ki. Hızlı bir şekilde davranmamız gerekiyor. Dilenci iki defa da gelmezsin be kardeşim. İki defa geldi dilenci arkadaşlar. <laughs> Hemen bir tane istiyor, tamam vereceğim. Kafasına vuracağız arkadaşlar. Paramızı onu vura vura alacağız tabii ki. Bu da bir tane ister. Oy, çok güzel oldu ya bir tane istemesi. Son on saniye. İkisine de verdim mi hazır olacaktır arkadaşlar. Tamamlayacaktır. Tamam, güzel bir şekilde. Aha, kafaya vuralım arkadaşlar. Hayda, az kalsın unutuyordum. Hırsız paramı ver. Hırsız yine paramı çalıyordu. Tezgahımı temizledim. Güzel bir şekilde tamamladık. Ve yirmi altıncı günü mükemmel bitirdik. Güzel paralar, kazançlar sağlıyoruz arkadaşlar. Duvarı tamamladığımıza tabii ki mutluyum. Neden? Çünkü paralarımız daha çok art-, artmaya başladı. Bakalım dükkandan alacağımız bir şeyler var mı? Malzemeleri ekmeği daha hızlı ekleyin. üç adım yerine iki adımla, bu çok güzel arkadaşlar. Bunu hemen alabiliyorum arkadaşlar. Hemen tak diye alalım. Bu çok iyi oldu. Tamam. Eksildi paramız ama bu lazımdı bize. Şimdi daha hızlı yapabileceğiz arkadaşlar. Elimizden geldiğince hemen şak şak şak. Ben size demiştim, duvar çok önemli. Duvarı aldık. Hemen diğerlerini de alabiliriz. Hemen hızlıca yapalım arkadaşlar. Patates. Kes patatesi. Bakalım şu an daha kolay olacak bence. Hızlı bir şekilde hemen dönerimi de kesiyorum arkadaşlar. Malzememi artık iki defa basarak ekleyebileceğim arkadaşlar. İçine üç defa basmamıza gerek kalmayacak. Bu da bizi hızlandıracak. Hayır, yirmi yedinci gündeyiz arkadaşlar. Sosumu ve turşumu ver arkadaşım. Haydi bakalım. Bunu da eğitebiliyormuşuk. Bunu da yakın zamanda eğiteceğiz arkadaşlar. Çırağımızı buradan hemen patatesleri attık ortaya ve şimdi hemen hazırlıyoruz dönemimizi. Hop, bak çok güzel oldu arkadaşlar bu, artık hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Mükemmel ya gerçekten. Hop.
Çok basmamıza gerek yok arkadaşlar. İki defa bastık mı oluyor. Çok iyi oluyor hatta bu. on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Çok iyi, bakın daha hızlandım. Elimiz daha hızlandı. Çevik bir şekilde. Hemen patates bir daha keseceğim arkadaşlar. O pişe dursun. Ve ben buradan bir tane daha ayarlayacağım. Şu an çok daha hızlı. on numara beş yıldız gerçekten çok işimize yaradı ya bu. Hemen verdim, kıvırdım. Hırsız gelmeden şunları alalım hemen buradan. Güzel bir şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Hop. Hemen buradan kovboy şapkalı abimize hemen buradan vereceğim. Bir döner ablamız geldi. Birer tane istiyor bu, iki tane istiyor kovboy şapkalı, bu da bir tane istiyor. Tamam. Hırsız gelmeden hemen alalım bunları arkadaşlar. Güzel, mükemmel. Bunları tamam, patates ver. Yine patates de ekleyeceğim. Sosumuz az kaldı yine. Turşu tamamlıyoruz ve döner keseceğiz arkadaşlar. Döner önemli. Döner kalması, kalmadı mı çok kötü oluyor. Buradan hemen stoklarımızı yine yapıyoruz, dolduruyoruz. Hemen buradan turşumuzu ver. Hızlı bir şekilde ve buradan da sosumuzu yerleştirdik ve hemen dönerimizi kıvırdık. Patates bir daha basacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, daha iki dakika var. Elimiz de hızlandı artık. Daha fazla müşteri gelebilir. Güzel bir şekilde tamamlayabiliriz. İşte iki defa da çok güzel yerleştiriyoruz. Çok iyi oldu bu ya. Gerçekten on numara beş yıldız oldu. İki defa da çat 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 yaptık mı? Güzel. Keyfi alıyorum şu an arkadaşlar oyundan ve oyunu ilerletiyoruz. İleriki zamanda otomatiğe bağlayacağız tabii ki. Hop bunu da kıvırdım bir tane. Hop buna da verdim. on numara beş yıldız patatesler ve hemen buradan aa dövelim bari, hırsız girmiş dükkana yine ya. <laughs> Hemen buradan oldu. Her şey on numara beş yüz. Ay sümüklü oldu geldi yine ya. Sümüklü kardeş. Tamam, sıkıntı yok. Ona da vereceğiz. İki tane istiyor sümüklü arkadaşımız ama biraz beklesin. Ben burada şimdi yine stoklarımı tamamlayacağım. Yine çok fazla çabucak bitiyor arkadaşlar artık. Uyan. Hemen buradan sos doldur. Turşu doldur arkadaşım. Biraz döner keseceğim. Ve bunlar biraz beklesin arkadaşlar. Şimdi bir buçuk dakikamız var. Bir buçuk dakikada çok iyi şeyler yapabiliriz. Bir tane abla geldi. Hemen o da döner isteyecek bizden tabii ki. Hemen buradan dolduruyoruz. Patates kesmeye gerek var mı artık bilmiyorum doğrusu. Bakacağım duruma göre. Eğer boşlukta bir patates keselim ya. Hemen zaten hazır arkadaşlar. İkişer ikişer vereceğim bunlara. Hop bir tane bundan verdim. Bunu kıvırdım. Buna vereceğim şimdi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu ablamıza verdim. Şimdi buradan da bir tane ayarladık mı? Hemen paraları cukkalayayım. Hırsız gelmesin arkadaşlar. Hırsız önemli benim için. Buradan kıvırdım. Şimdi buna iki tane veriyoruz. Hızlıca ve bunu da tamamlamış oluyoruz. Hemen buradan paraları cukkalıyoruz. Dedemiz geldi buradan. Hızlı bir şekilde sos, turşu ve buradan basıyoruz ve güzel bir şekilde tamamlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Patateslerimi ekledim yine kırk beş saniye. kırk beş saniye biz yaparız yine bir sürü. Az müşteri geliyor. Daha fazla hızlı müşteri gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ki ben artık hızlandım. Gördüğünüz gibi müşteriler bana yetişemiyor. Ben çok hızlandım ya. Bu oyunda helal bize diyorum arkadaşlar. on numara oldu ve hızlı bir şekilde davranınca güzel müşterileri de kaçırmıyoruz ve bütün paraları topluyoruz ve bütün her şeyi yapıyoruz. Bakalım şuna mı verelim? Ya şuna iki tane verelim. Bir tane bunu halledelim. Hırsız kapmadan ben kapacağım. Yine dövelim hırsız arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde hallediyorum. Buradan tak kıvırdım. Ay hep ona basıyorum ya. Boşuna gidiyor poşetler aşağıya. Aga be. on saniye arkadaşlar. on saniye içinde bunları tamamlamam lazım. Buna verdim. Buna verdim. Bunları alalım hemen. Cukkalayalım. Hırsız yine geldi ya. Hırsız bozdu beni. Bir tane buna verdim. Ah yetişmeyecek. Ah para kaldı ya. Tezgahta bir tane para kaldı ya. Olsun. Neyse gün bitirdik en azından. yüz altmış yedi paramız oldu. Toplam kazancı yüz altmış bir. Güzel. Güzel kazanç bence arkadaşlar. Ve hemen bakalım gidiyoruz. Yine bakacağız bakalım neler yapabileceğiz. Güzel bir şekilde dükkanımıza girdik. Şu an çok fazla param yok. Henüz bir şey alamıyorum. Ve ileriki zamanda tekrardan para kasıp güzel şekilde bir şeyler almaya çalışacağım. Bir tur daha hızlıca gireceğim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım kaç para kazanacağız. Önemli olan tabii ki burada para kazanmak ve bütün dükkanı renove etmek ve güzel otomatiğe bağlamak her şeyi arkadaşlar. Buradan kestim, patates hemen hızlıca olsun arkadaşlar. Burada tamam bastık. Buradan hemen turşumuzu verelim. Hemen buradan sosumuzu ekleyelim. Şimdi biraz bekleyeceğiz patatesimizi. Lavaşımı da hazırladım arkadaşlar. Hemen dönerimize basalım. Turşumuzu, bunlar hazır olsun en azından. Patates de az kaldı olacak. Hemen döner stokluyorum burayı. Güzel bir şekilde birer tane istiyorlar. Tamam verdim. Patates kes yine buradan. Arkadaşım çok hızlıyız ya. Mükemmeliz ya. on numara beş yıldız oynuyoruz bu, bu oyunu ya. Artık bize bu oyun vız gelir tırıs gider. Gerçekten burada güzel şekilde ilerleyeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar. Bu serüvene beraber başladık. Bir, biliyorum güzel beğeniler geliyor. Seriye devam etmek istiyorum ben de. Siz de buna aboneler, like'ler atarsanız çok güzel olur. iki bin yirmi beşin ilk oyunu demiştik ve ilk oyunda dönerci oldu. Haydi verdik. Güzel. Üçüne de verelim. Gitsin. Herkes gitsin. Bakalım paraları hemen aldım. Patatesi tekrardan ekleyeceğim. Tamam yeni müşteriler geliyor. Sıkıntı yok. Kıvırdım. Buradan lavaşımızı koyduk. Patates, sos, turşu, döner. Hemen kıvır. Hemen veriyorum. iki dakika kırk saniye kalmış arkadaşlar. Sorun değil. Hepsini halledeceğim. Sos lazım tekrardan. Sos ekledim. Turşu ekledim. Biraz da döner keselim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dönerimizi de kesmeye çalışıyoruz. Çat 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 çat. Patateslerimiz de stoğumuzda duruyor. Hızlı, tamam, güzel. Bunu da kıvırdım. Bir tane dilenci geldi. Dilenciye vurmayı unutmayın arkadaşlar. Dilenciye vurmayı unutuyorum bazen. Ondan sonra bana kızıyorsunuz. Diyorsunuz ki unuttun abi yine dilenciyi falan diyorsunuz. Bak vuracağım. Tamam, direkt dilenciyi bekledim. Dilenciden çıkan parayı da hırsız alıyormuş. <laughs> Ablamıza verelim. Üzülmüş çok fazla. Hemen parayı topla. Şimdi hemen buradan ver. Ver coşkuyu. Güzel. Çat çat çat. Çok hızlıyız arkadaşlar. Gerçekten artık hızlandık. Çok işimize yaradı. Son aldığımız ulti gerçekten on numara beş yıldız oldu. Ekstra bize geldi. Mükemmel. Devam. Hızlı bakın. Yetişemiyorlar. Müşteri yetişemiyor bana ya. Oo çok iyiyim ya. Gerçekten on numara beş yıldız oldu. Bir buçuk dakika. Bir tane daha patates gider bence. Hemen buna verdim. Hop kıvırdım. Buna da vereceğim şimdi. Hop hop hop. Hırsızdan kaçırdım arkadaşlar. Yine vuralım. Belki çalmıştır. Gözle görmeyen bir şey varsa alabiliyor çünkü <laughs> hırsız çok tehlikeli ya. Gerçekten hırsıza dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen buradan çat diye verdim tekrardan. Güzel. Mükemmel. Bunları alalım. Hırsız gelmez. Bir daha gel bak.
Kaç defa girecek bu hırsız bizim dükkanımıza? Kamera sistemi taktıracağım ya dükkana. Böyle şey mi olur? Alarm sistemi falan. Ne gerekirse onu taktırmam gerekiyor. Hırsız bizden çok şey çalıyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Let's go. Devam. Polis de getireceğim arkadaşlar. O hırsızı içeri atacak. <laughs> Yeter artık. Yeter. Bıktık hırsızlardan gerçekten. Haydi devam. Turşumuzu, dönerimizi koyduk. Ne eksik? Sos eksik. Tamam, bu abiye verelim. İki tane. Buna da verdim. Güzel. Hepsini tamamlıyorum. Paraları cuk alıyorum. Hırsızı dövelim yine. Ne olur ne olmaz. Bunu da kıvırdım. Hemen ablamıza vereceğim buradan. Tamam, sosumuz bitmek üzere ama yetiştiririz muhtemelen. Bu abla da iki tane istiyor. Bakalım patates, sos yetiyor mu? Yetti. Turşu da yetiyor mu? Beni o çok güzel, canını yediğim mükemmel. İki tane bu ablam, ablamıza verdim arkadaşlar. Sos yeter mi? Yetmedi. Paraları cukkala. otuz beş saniye. Hemen sosçu. Sos ver bana. Döner de kalmadı arkadaşlar. Döner ve sos hemen hızlı bir şekilde kesmem gerekiyor. Git buradan. Ay, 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 elim ayağım dolaştı. Biraz verelim arkadaşlar. Şuradan hemen döner. Ondan sonra olacak işimiz bence. Tamam. Sakin. Sakin, rahatta kalın. Ben de size son on saniyede vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bir tane daha çıkarsa çok güzel olur. En azından şu iki tanesini verirsem on numara beş yıldız olacak. Hemen şunu verdim. Tamam lan, bir de buna verdik mi? Tamam, paralar da düşüyor. Paraları cukalım. Hırsızı dövdüm. Tamam, bitti arkadaşlar. Güzel bir şekilde tezgahımızı temizledik. Dede aç kalsın ya. <laughs> Dede döner bitti. Kapattık dükkanı. İşte üç yüz otuz sekiz, yüz yetmiş bir oydu. Güzel. Mükemmel kazançlar sağladık arkadaşlar. Döner efsanesi dükkanına devam ediyoruz arkadaşlar oyununa ve mükemmel işler devam ediyoruz ve çok güzel dükkandan malzemeler alacağız ve geliştireceğiz. Daha iyi yerlere geleceğiz. Takipte kalın. Sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like istiyorum. Yapıştırın diyorum. iki bin yirmi beşin ilk videosu gelmiş bulunmakta. Haydi bakalım, iki bin yirmi beşte bomba gibi geliyor Mert abiniz tekrardan. Abone oyun kanalına abone olmayı unutmayın. Like'larınızı atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.